Artık pizza almanıza gerek yok. beş dakikada evde bu mükemmel pizza tarifini deneyin. Sonuca şaşıracaksınız. Evet, pizza hamurumuzu tost makinesine döküyoruz. Hamuru bir spatula ile güzelce her tarafa yayalım. Boşluk kalmasın. Hamurun tarifini videonun altına ekleyeceğiz. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyip pizza hamurunun tarifini öğrenmeyi unutmayın. Şimdi tost makinesinin üst kapağına bir fırçayla biraz margarin sürelim. Bu şekilde hamur pişerken tost makinesine yapışmamış olacak. Margarini bol tutabiliriz. Hamurun da yumuşak olmasına yardım edecektir ve hamur kurumamış olacak. Güzelce her tarafına sürelim. İşte bu şekilde. Yeterince yağladık. Artık kapağını kapatabiliriz. Şimdi hamurumuz biraz pişsin. Evet, hamurumuz biraz pişti. Yaklaşık üç dakika kadar. Şimdi sıra pizzanın üzerini doldurmada. İlk olarak bir kaşıkla hamurun üzerine domates sosu sürelim. Güzelce bu şekilde her tarafa yayalım. İşte oldu. Şimdi domates sosunun üzerine iki dilim jambon koyuyoruz. Bu şekilde. Yan yana iki dilimi koyacağım. Aynı şekilde jambonların üzerine kaşar peyniri de yerleştireceğim. Evet, bu da oldu. Şimdi peynirlerin üzerine sucuk veya salam dilimleri sıralayalım. Siz hangisini daha çok seviyorsanız tabii damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Güzelce peynirlerin üzerine dizelim. Şimdiden çok leziz gözüküyor. Bir an önce tadına bakmak istiyorum ben de. Şimdi tüm bu malzemelerin üzerine biraz kekik serpeceğim. İşte gerçek pizza kekiksiz olmaz. Çok güzel bir tat katıyor bence. En sevdiğim baharatlardan biri diyebilirim. Biraz daha kekik ekleyip makinenin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet, oldu bile. Şuna bakın. Muazzam gözüküyor. Ağız sulandıran bir lezzet. Şimdi bir spatula yardımıyla pizzamızı tost makinesinden çıkaralım ve bir tabağa aktaralım. Evet, oldu bile. Harika. Şimdi pizzamıza biraz ketçap da sıkalım. Ben pizzayı ketçaba yakıştırıyorum açıkçası. Siz bu şekilde sosları damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Eğer sos sevmiyorsanız tabii ki koymasanız da olur. Nasıl isterseniz. Şimdi pizzadan bir dilim kesip hem hamurumuz nasıl olmuş bakalım hem de tadını da çok merak ediyorum. Bu yüzden hemen bir dilim kesip denemek istiyorum. Bu muazzam lezzet pizzayı sadece beş dakikada hazırladığımı hatırlatmak istiyorum. İnanılmaz pratik bir tarif. Pizza hamurunun malzemelerini de görüyorsunuz. Tarifi deneyip sonucu yorumlara yazmayı unutmayın. Afiyet olsun.